Evet, Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi Bağımlılıklarla Mücadele Koordinatörlüğü önleyici eğitimlerine gidiyoruz.
Bağımlılıklarla mücadele kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve İl Müftülüğü işbirliğiyle bir il içerisinde kırsala on üç ilçemizin tamamını hemen hemen geziyoruz ve faaliyetlerimiz son hızla devam ediyor.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi Bağımlılık Mücadele Koordinatörü Muharrem Çelik, eğitimlere Bozova Halk Eğitim Merkezi'nin yürüttüğü köyde çalışmalarına devam ediyor.
Sayın Valimizin de Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesi kapsamında en son Bozova Halk Eğitim Müdürlüğümüzle Sait Bey'le beraber e, kırsallara gittik ve orada hem e, saç kesimi, saç bakımını dahil ettik. Yaşlı bakımı, ondan sonra öğrencilerimizi bir tarafta tıraş ederken e, dezavantajlı öğrencilerimizi bir tarafta da hem onlara eğitimler e, yaptık.
Psikodrama yöntemiyle sürdürülen eğitimleri açık cezaevindeki mahkumlara da uygulayan Çelik, bu eğitimleri İl Müftüsü Ramazan Tolan'la daha da hızlı bir şekilde yaygınlaştırmaya başladı.
Özellikle cezaevlerine de gidiyoruz. Açık cezaevindeki mahkumlarımıza da bu projemizden ve bu eğitimlerimizden bahsediyoruz. Burada amaç insanlar bağımlı olmadan önce bağımlılığın zararlarını anlamak, uzak durmak, hayır deme bilincini edinmek. Bu eğitimlerimizde drama yöntemini aktif olarak kullanıyoruz. Zaman zaman e, renklendiriyoruz. Halk e, ozanı Aşık Ümit Yaşar Doğru'yu da biz eğitimlerimize dahil ettik. O da hem türküleriyle hem sazıyla öğrencileri bilgilendiriyor.
Çelik tüm eğitimlerinde Şanlıurfa Valiliği tarafından yürütülen Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum projesinden de bahsederek bağımlı olan gençlerin bu projeye katılmalarını tavsiye etti.
Bağımlılıklarla mücadele etmek bütün toplumun görevidir. Amacımız hiçbir gencimizin yanlış çevrelere, yanlış alışkanlıklara, bağımlılıklara teslim etmemek, onlara gitmesine müsaade etmemek ve bilinçlenmek, bilinçli bir toplum olmaktır. Ailelere burada görev düşüyor, bizlere görev düşüyor. Bu iş hepimizindir. Herkes bu sorumluluğu üstlenmek zorundadır.
Çelik bu eğitimleri kimi zaman imamlara, kimi zaman mahkumlara, kimi zaman da öğretmenlere verdiklerini ifade ederek eğitimlerin her zaman devam edeceğini ve gençlerin bağımlı olmadan önce gerekli tedbirlerin alınmasının önemini vurguladı.